Çamaşır yıkamaya dair ezberlerinizin çoğu yok artık.
Nasıl?
Yapay zeka ile kiri, kumaşı ve yükü algılayarak deterjan miktarını ayarlayan Optimix teknolojisiyle bunları düşünmek yok artık. yüzde otuz iki daha az karbon salımı ve A enerji sınıfından yüzde on daha düşük enerji tüketimi.
Dünyayı da düşünüyor.
Çarpıcı tasarımı, çamaşır yıkama deneyimini değiştiren arayüzü ve yapay zeka teknolojileriyle Arçelik'in ilk otonom çamaşır makinesi Arçelik Neo.
Lassa'yla sağlam gideni ne durdurabilir? Yağmur mu? Çukur mu? Yoksa çamur mu?
Sağlam duracaksın bu hayatta.
Onu sadece tek bir şey durdurabilir. Sağlam duranların lastiği Lassa, yaya geçitlerinde herkesi sağlam durmaya davet ediyor.
Hemen mobilden Akbank'lı olmak için yüzlerce sebebin var. Ödemeler, harcamalar, kampanyalar hepsi başka yerdeyse hemen mobilden Akbank'lı ol, hepsini tek ekranda gör. Sana özel bildirimler ve avantajlı kampanyalar senin için menüsünde bir arada.
Mobilin Bankası Akbank.
Yatağınız eskidiyse yenisi istikbalde. Eski yatağınızı iki bin beş yüz T L'ye varan fiyatlarla alıyoruz. Yerine yepyeni yatağınızı evinize teslim ediyoruz. Üstelik Word'e özel peşin fiyatına dokuz taksitle. Bu fırsat kaçmaz.
Neden olmasın?
Of, kesin iki kere girdim.
Necdet'ciğim, siz şirketin her ihtiyacını tek tek mi giriyorsunuz? Dijital sipariş platformuyla.
Harika!
Tedarik ve satın alma süreçlerinin çözümünde
Kotsar işinizin yanında.